Selamun Aleyküm. G S M sıfır iki T C kanalına hoş geldiniz. Samsung B üç yüz on E tuşlu telefon. Spreadtrum işlemcili. I M E I Repair yapacağız. Buradan S P R D driver'ları yükleyin arkadaşlar. Veya G S M sıfır iki nokta com sitesinden driver'ı da koydum mevcut. Driver sekmesine girin arkadaşlar. Buradan S P R T driver'ı indirip kurun. Sitesine bağlıyor. Sitesinde indirebilirsiniz. Orijinal sitesinde. Arkadaşlar aygıt yöneticisinde D I A G portunu görmemiz lazım. D I A G portunu gördükten sonra şu auto tikini kaldırıp scan port deyip buradan da D I A G seçmemiz lazım. I M E I'leri girelim. Ben buraya kafama göre giriyorum. Bunu denemek amacına. Siz kendi I M E I numarasınızı girersiniz. En son altta Start Repair yapıyoruz. Evet, bitti arkadaşlar. Basit zaten işlem. Telefonu yeniden başlatıyoruz arkadaşlar. Kapatıp tekrar açıyoruz şebeke vermesi için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.